Merhaba sevgili gençler, ben Engin Hoca. Dersimize başlamadan önce biraz tarzımızdan bahsedelim. Evet, biliyorsunuz ki son yıllarda bir dersi tamamen anlatıp arkasından karma testler çözmek yerine kazanım kazanım konuyu anlatıp her bir kazanımın altında o konuyla ilgili örnekler çözmek daha da önem kazanmaya başladı. Bundan dolayı biz de sitemizde yapacağımız derslerde öncelikle kazanım kazanım konuyu anlatacağız. Her kazanımın altında örneklerimizi vereceğiz ve bol bol da örnek çözeceğiz. Arkasından da bol bol mümkün olduğu kadar çok ÖSYM'nin yaptığı benzer tarzdaki örneklerden çözmeye çalışacağız. Yani bu tarz umarım ki size çok faydalı olur. Evet, ilk olarak rakamla başlıyoruz. Rakam neymiş? Sayıları ifade etmek için kullanılan sembollere rakam denir. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sembollerin her biri nedir? Onluk sayma sistemimizin birer rakamıdır. Evet, ilk örneğimize devam edelim. Birinci örneğimizde x, y, z birer rakam olmak üzere denilmiş. Ben şimdi soruya başlamadan önce bakın şu kısmı genellikle öğrencilerimiz, gençlerimiz çok dikkate almazlar. Yani şu sorunun başlamadan önceki ilk kısmında yani sorunun en önemli kilit noktalarından birisi verilmektedir. Bakın x artı 3y artı 2z ifadesini alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Bakın burada birbirinden farklı demediği için ben burada x için 9, y için 9, z için 9 alabilir miyim? Alabilirim. Burası ne yapar? 18, burası 27 yapar. Burası da 9 olur. Birbirinden farklı denilmemiş. Bakın dikkat edin. Toplamamızda ne yapar? 54 olur. Bundan daha büyük bir değer bulabilir miyim? Zaten şıklarımızda da daha büyük bir değerimiz yok. İkinci örneğimizde yine bakın şuraya çok dikkat edin. A, B ve C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 2A artı 5B artı 3C toplamının alabileceği en küçük değer sorulmuş. Şimdi birbirinden farklı demiş, en küçük değer sorulmuş. O zaman ben en küçük rakamlarım hangileriydi onları bir alayım. Birbirinden farklı olacağı için. Şimdi burada bir daha önemli kısım var. Nedir? 0'ı, 1'i ve 2'yi hangisinde kullanacağım? Bakın dikkat edin. A'nın katsayısı 2, B'nin katsayısı 5, C'nin katsayısı 3. Ben bu ifadenin en küçük olmasını istiyorsam katsayısı büyük olan ifadeye en küçük değeri vermem lazım. Yeter ki şuraya 0 değerini verelim. Bakın ikinci katsayısı büyük olan ne var? 3 var. Şurada ona da 1 verelim. Sonra en küçük katsayısı olan A'ya da ne verelim? 2 verelim.
Burası 4 yapar. Burası 0 yapar. Burası da 3 olur. Toplamımız soruluyor. O da toplamımız 7 yapar. Şimdi bakın şurada farklı şekilde çözülebilir mi? Sorumuzu bir buraya alalım. Yani bilerek burada bir hata yapalım. Bakın 0, 1, 2'yi ben en küçük katsayısı olana 0 versem, sonra ikinci katsayısı küçük olan C'ye 1'i versem ve B yani katsayısı en büyük olana da 2'yi versem ne olur? Bir bakalım. Burası 0 olur. Burası 10 olur. Burası 3 olur. Toplamımız kaç yaptı? 13 yaptı. Bakın şıklarımızda 13 var mı? Şıklarımızda 13 de var. Ama biz en küçük değeri soruyoruz. Bakın en küçük değeri. O zaman yani burada çok dikkat edeceğimiz şey katsayısı en büyük olana en küçük değeri verirsek en küçük toplamın en küçük değerini bulmuş oluruz. Cevabımız B seçeneğinde. Üçüncü örneğimizde devam edelim. Diyor ki A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 2A eksi 5B eksi C toplamının alabileceği en büyük değer sorulmuş. Yani bu toplamın en büyük olmasını istiyor. Birbirinden farklı rakamlar olduğu için ben öncelikle şuraya A'ya 9'u vereyim. Şimdi ben B'de 8, C'de 7'yi mi kullanacağım? Hayır, bakın burada ne var? Burada dikkat edeceğim şey eksiler var. Yani bu eksiler olduğu için burada mümkün olduğu kadar küçük rakamlar kullanmak gerekir. Bakın buraya 0 ve 1. Şimdi hangisinde 0, hangisinde 1 kullanacağım? Bakın bir önceki ikinci örneğimizde ne demiştik? Katsayısı büyük olan ifadeye yeteri kadar küçük verelim ki şurası yeteri kadar küçük olsun ve buradaki çarpımı fazla ne yapsın? Küçültmesin. O zaman B için 0, C için 1 kullansam ne olur? Bakın burası 18 olur, burası 0 olur, burası 1 olur. Buradan da ne yapar sonucumuz? Sonucumuz 17 olur. Mesela bakın bir de olumsuz, yani diğer seçeneği değerlendirseydik ne çıkardı? Bir de onu görelim. Bakın A için tam 9 verdik. Burada bir sıkıntımız yok. Bakın 0 ve 1'i hangisine kullanmıştık? Biz 0'ı katsayısı en büyük olan B'ye kullanmıştık. O zaman ben bu sefer 0'ı burada B'ye 1'i kullansaydım ne olurdu? Bakın burası 18 yapar. Burası 5 yapar. Burası 0 yapar. Burada da ne çıkar? Sonucumuz 13 çıkar. Bakın 13 de şıklarımızda var. Ama bakın ne diyor? En büyük değer sorulmuş. Bakın ben 17 zaten yeteri kadar büyük bir değer bulmuşum. Daha büyük bir değer bulabilir miyim? Burada daha büyük bir değer bulmamız mümkün değildir. O zaman bu seçeneğim aslında ne olacak? Olmayacak. O zaman ben buradan 17'yi bulmuş oldum. Bir sonraki örneğe geçelim.
Bakın x, y, z birer rakamdır denilmiş. Farklı olduğuna dair herhangi bir şey verilmemiş. X artı 3y artı 2z eşittir 36 olduğuna göre y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Bakın y'nin en küçük değeri sorulduğuna göre x'e mümkün olduğu kadar büyük bir değer, z'ye mümkün olduğu kadar büyük bir değer vermem lazım. Burası 9 olur. Burası 18 olur. Sorumuzu şuraya bir alalım. 9 artı 3y artı 18 36 olur. Şimdi 3y burası 9 ile 18'in toplamından dolayı 27 yaptı. Ben bu 27'yi karşıya atayım. Nasıl geçer? Eksi 27 diye geçer. 3y'miz buradan 36 eksi 27'den 9 olur. Y'miz buradan kaç yapar? 3 yapar. Bakın y'mizin değerini en küçük olarak 3 olarak bulduk.